Herkese merhaba, AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle Euro J P Y paritesinden başlayacak olursak, Euro J P Y savunmasız görünümünü sürdürüyor açıkçası. Euro geçen haftaki Nisan E C B toplantısından bu yana tüm kazançlarını kaybetmiş durumda. Bu süreçte Euro J P Y, e, yıllık bazda en düşük seviyelerini test etmiş durumda. Bunun en büyük sebeplerinden biri Christine Lagarde yönetimindeki E C B'nin pandemi sonrası politika, e, kararlarında geç kalması ve yakın tarihli Alman Anayasa Mahkemesi kararı, yani Avrupa'daki politika, e, yapıcılarının, e, işlerini daha fazla zorlaştırmıştı bu durum. Geçtiğimiz beş hafta Euro oldukça hayal kırıklığı yaşatıyor açıkçası. Koronavirüs pandemisinden sonra gelen ekonomik düşüşün ne kadar şid-, şiddetli olduğu, e, göz önüne aldığımız zaman Euro tarafında herhangi bir iyileşmenin şu aşamada olma ihtimali düşük gibi gözüküyor. Bu anlamda Almanya tarafında bir mali genişleme olmadığı sürece Euro'da daha fazla düşüşlerin meydana gelme durumu var. Teknik görünüme baktığımız zaman iki bin yirminin başlangıcından itibaren Euro J P Y paritesinin düşüş, e, görünümüne devam ettiğini görüyoruz. Ve şu an iki bin on dokuzun düşük seviyelerini test etmiş durumda. Önceki, e, vi-, videolarımızda simetrik üçgen formasyonu takip ediyorduk. Burada yüz on altı seviyelerinden başlayan aşağı yönlü bir, e, hedef seviye ver-, vermiştik ve şu an simetrik üçgen formasyonunu aşağı yönlü kırmış durumda, e, parite. Ve bu da daha fazla olumsuz görünüme yol açmış olmasına sebep olabilir. Ve Euro J P'ye de savunmasız görünümünü daha fazla arttırabilir. Düşüş eğilimi yüz on beş elli seviye, direnç seviyesinin altında kaldığı sü-, kaldığımız sürece devam etme olasılığı yüksek. Burada aşağı yönlü momentumun, e, yüz on dört seksen bu seviyenin de kırılmasıyla beraber yüz on dört kırk ve yüz on dört sıfır yedi seviyelerine kadar düşüşün devam etmesini bekliyoruz. Ve bu seviyenin altında yüz on dört sıfır yedi seviyesinin altında uzun vadeli yüz on üç elli sekiz seviyesine kadar Euro J P Y paritesinin aşağı yönlü görün-, görünümün hala devam etmesini bekliyoruz. Diğer bir paritemize geç, geçecek olursak N Z D U S D paritesi. Paritede, paritede yükselen kanal içerisinde hareket ettiğini görüyoruz günlük grafikte. Yeni Zelanda do-, doları iki bin yirmi yılında Amerikan doları karşısında stabil bir görünüm, e, sergiledi. Fed'in virüs krizi sonrası, e, virüsün, e, ekonomik açıdan etkisiz hale getirmesi amacıyla yapmış olduğu genişleme adımları, e, Mart ayı sonunda, e, N Z D U S D paritesini sıfır elli beş rakamının altına düşürmüştü. Bu seviyeden itibaren, e, toparlanmaya başlayan paritede, e, yukarı yönlü momentumun devam ettiğini gördük. E, şu aşamada N Z D U S D yükselen trend destek hattının sıfır altmış sıfır sıfır destek seviyesinin üzerinde yukarı yönlü görünümüne devam ediyor açıkçası. Parite, parite temel arka planda koronavirüs e, kısıtlamalarının hafifletme umuduyla ılımlı bir risk iştahıyla hareket ediyor. Bu da e, N Z D paritesine e, talep sağlıyor. E, çünkü bu riskli para birimi olduğu için N Z D ve A U D gibi para birimleri daha fazla e, talep görüyor borsaların yükselmesiyle beraber. E, şu aşamada parite günlük grafin, grafikte yükselen kanal hareketi yapıyor. Şurada sıfır altmış sıfır sıfır önemli bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece e, N Z D U S D paritesinin e, kısa vadede sıfır altmış bir doksan yedi ve sıfır altmış iki kırk beş seviyelerini test etmesini bekliyoruz. E, şu aşamada kanalın destek hattı olan sıfır altmış sıfır sıfır seviyesinin altında bir kırılma olması durumunda sıfır elli dokuz on ve sıfır elli sekiz kırk dört destek seviyelerine kadar e, N Z D U S D paritesinin düşmesi e, durumu oluşabilir. Şu aşamada yukarı yönlü görünümünü daha fazla olası görüyoruz. Diğer bir analizimize geçecek olsak U S D Z A R paritesi. U S D Z A R Güney Afrika randı. E, e, konsolidasyon aşaması, aşaması yakında büyük bir yükselişe sebep olabilir açıkçası. U S D Z A R konsolidasyon aşamasında bile yavaş hareketine rağmen yükseliş gösteriyor. Paritede oluşan e, kama formasyonu yakın bir zamanda yukarı yönlü kırılabilir. E, bu, e, bu daha fazla yükseklerin oluşmasına sebep olabilir açıkçası. Şu aşamada hedef olarak kama formasyonunun tepe noktasının kırılmasıyla beraber ilk aşamada on dokuz on sekiz ile on dokuz otuz direnç bölgesinin test edilmesini ve daha, daha fazla zar tarafında özellikle gelişmekte olan ülke para birimlerinin üzerinde negatif algının devam etmesinden dolayı yirmi seviyesine kadar U S D Z A R paritesinin yüksel-, yükseliş yapmasını bekleyebiliriz. Dolar Güney Afrika randı özellikle on sekiz sıfır iki seviyesinin altına düş-, düşerse burada e, kamu oluşumu, bu formasyon oluşumu yok olur ve e, on yedi yetmiş altılık e, seviye e, test edilmiş, o, e, test edilmiş e, olabilir. Burada on yedi yetmiş altında bir kırılma aşağı yönlü momentumun artmasına daha fazla sebep olabilir. Bu yüzden destek bölgesi olarak on yedi yetmiş altı önemli bir destek seviyesi olarak karşımıza e, çıkıyor. E, şu aşamada e, kama formasyonunun e, tepe noktasının kırılmasıyla beraber özellikle gelişmekte olan ülke para birimlerinin üzerindeki negatif algının virüs son-, salgını sonrası devam etmesinden dolayı yukarı yönlü görünümün e, devam etmesi olası gibi gözüküyor. Herkese teşekkür ediyoruz videolarımızı izlediğiniz için. E, videolarımıza yorum yapmayı, e, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese bol kazançlar dileriz.